Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bu videoda Dark Riddle'ın üçüncü bölümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk bakışımızı yapacağız. yirmi üç nokta sıfır versiyonunda neler değişmiş onları izleyeceğiz. En son Dark Riddle'ın bodrum katını bitirdik. üçüncü bölüme gelmiştik. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen üçüncü bölüme başlayalım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, üçüncü bölümdeyiz. Bakalım neyle karşılaşacağız. Uyanıyoruz. Portaldan geçtik. Evet, üçüncü bölüm. Bakalım bize neler gösterecek, neler değişmiş. Onlara bakacağız. Sandığı açmamızı söylüyor. Arkadaki sandığı açalım kardeşim. Evet, tabletimizi aldık elimize. Aa, Dark Riddle karşıdan bizi gözetliyor arkadaşlar. Ya bu yengeçin tipe bak ya. Bir de yengeci yapmış arkadaşlar kendi. Aa, aslında Dark Riddle'ı bir yengeç kontrol ediyormuş. Arkadaşlar yengeç Dark Riddle'ı kontrol ediyor. Evet. Şimdi şimdi aga anahtar. Bir dakika. Ha, sandık. Sandıktan ne alacağız? Ha, anahtarı aldık. Tamam, okey. Silahı da alalım ya. Pili de alalım. Tamam, her şeyi aldık. Okey. Elimize silah alalım arkadaşlar. Bas pili. Ateş etmek için elmalara ihtiyaç var. He, tamam. Arkadaşlar bu elma atarmış. Onu anladık. Tamam, tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam. Tamam. Bas kardeşim buna. Aa, bu ne? Evet. Bunu aldık. Abi anahtarımız var. Her şeyi açabiliyoruz ya. Bakalım şurada neler var. Vay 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 vay. Mary nerede kardeşim? Mary. Ah, bu kız kim? Bu kız kim? Mary? Arkadaşlar Mary hala göremedik ya. Mary hala göremedik. Şöyle etrafı da inceleyeceğiz. Ondan sonra tabii ki ne yapacağız? Şu elma atarla bir şunları vuralım ya. En üst kata çıkıyor. Çıkıyor. Çıkalım arkadaşlar en üst kata. Evet, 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 evet. Biraz müziğin sesini kısalım. Ha, kısamıyoruz tabii. Ne haber lan? Oğlum bak. Seni var ya gebertirim ha. Ver. Şu, aha. Arkadaşlar çaldım. Bunlar ne? Ah. Tüpü, ikinci tüpü aldım. Ah. İki pil. Dur lan dur. Dark Riddle gelecek şimdi. He, ver.
Oğlum siz ne ayaksınız lan? Gel gel Dark Riddle gel, Allah'ını seversen gel ya gel. Gel gel. Gelsene. Gel gel bir şey konuşacağım gel. Oğlum adamı niye geri ittiriyorsunuz? Bak bak. Adamı geri ittiriyorlar. Aha geliyor. Lan silah fırlattı. Arkadaşlar silah fırlattı, olamaz. Ah, al kaç. Al kaç. Ya silah fırlattı ya. Yanlışlıkla silah fırlattım. Evet. Silahımı almam lazım ya. Ver silah, ver ver. Ver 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 ver. Heh. Tamam. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Evet dostlar, şimdi ne yapıyoruz? Şuradan aşağı atlayalım mı? Canımız gidiyor mu? Yok, gitmiyor, harika. Ver. Etrafta neler var? Hemen etrafı kolaçan edeceğiz arkadaşlar. Bak ya şu Frozen makinesinden bıktık abi ya. Sandıklarımız var yine. Evet, kontrol paneline geldik. Evet, kontrol paneline on tane toplamamız gereken kutu var arkadaşlar. on tane batarya var. Onlara bakacağız. Evet, burayı tamam. Bayağı baktık. Burada ne var? Tamam, ver bunu da. Harika, tamam. Elmayı da ver. Kanka ver elmayı. Heh. Elmalar bizim için çok önemli. Bu sandıkta bir şey var mı? Ha, bu direkt kutuymuş ya, tamam. Evet, şimdi şuradan buraya yerleştiriyorduk arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Buradan uzay makineni kurt açıp gidiyorduk. Şimdi hemen bu video inceleme videosu olduğu için biz de ne yapacağız? Gideceğiz. Etrafı inceleyeceğiz. Kolaçan edeceğiz. Şimdi değişik bir şeyler var mı? Farklı gelişmiş olaylar var mı? yirmi üç nokta sıfır güncellemesiyle bizi neler beklemiş? Onu göreceğiz. Aa bak çok güzel. Bu burada var. Olmayan arkadaşlar bunu buradan alabilir. Evet. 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 Tamam. Burayla işimiz yok. Hop. Biz bu oyunu en zor, en çılgın modda bile oynayabiliriz arkadaşlar. O kadar bu oyunda proyuz. Vay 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 vay. Müzik değişti hemen. Şelalemiz burada akıyor hala her zamanki gibi. Vay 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 vay. Evet. Bitkilerde biraz değişiklik görüyorum sanki arkadaşlar. Bak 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 Frozen'a bak. Hop. Hop. Evet. Vay be. Aha. Ne yıllardı be arkadaşlar. Ne oynardık.
Evet. Vay be, buradan buraya kesip bunu kendimize çağıracağız, çağırıyorduk. Evet. Arkadaşlar çok bir değişiklik göremedim. Yani bu kısımdaki üçüncü bölümde bir değişiklik yok. Ee, acaba dördüncü bölüm var mı? Onu bilmiyoruz. Onun için de bundan sonraki video, videoyu bu bölümü hızlı bir şekilde nasıl geçeriz diye çekeceğim arkadaşlar. Böylelikle her kat için, her bölüm için ikişer tane video çekmiş oluyoruz. İlk videomuz inceleme tadında oluyor. İkinci videomuz hızlı bir şekilde nasıl geçeriz bunu size göstermeyi amaçlıyorum. Benim videolarımdan keyif alan arkadaşlar inceleme videolarını daha çok seviyorlar. Bununla ilgili kendilerine vakit ayırıp güzel bir şekilde videolarını izliyorlar arkadaşlar. Ama vakti olmayan arkadaşlar, hızlı bir şekilde bitirmek isteyen arkadaşlara da yardımcı oluyoruz. Onlar için de hızlı bir şekilde videolar videoda nasıl geçildiğini anlatıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım kanala abone olur. Videoda like atarsınız arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.